İyi akşamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on beş Eylül Salı günü akşam yirmi bir otuz sularındayız. Dolar analizi videomuza başlıyoruz. Kısa vadeli olarak hem günlük hem de beş saatlik olarak değerlendireceğiz. Ee, gerekirse şöyle haftalık ve aylık duruma bakarız ama hafta sonu bu orta ve uzun vadenin analizini yaptığımı e, isterseniz kanalımızda izleyebileceğimizi iki gün önce e, anlatmıştık. E, sene sonunda bir tahminimiz vardı. İsteyenler kanalımıza girip izleyebilir. Biz şimdi günümüze dönelim. E, bugün şöyle bir fiyat grafiğine baktığımızda günlük bazda hemen karşımıza çıkan e, ben bir yukarı doğru hareket potansiyelinin olduğunu görüyorum. Şöyle bir ufak da olsa fincan kulp hareketi bakın burada oluşmuş durumda. Biraz daha yakından bakalım. Bakın göstereyim size. Biz şu tepeyi bir türlü aşamıyoruz şu an. O tepede yedi elliler civarında hem psikolojik bir direnç hem de e, bizim satıcıların olduğu noktalardan geçiyor. Burada büyük ihtimal bir müdahale de olabilir tabii ki. Burada yedi elliye geldikten sonra şöyle bir düzeltme hareketi geldi ve tekrardan yukarı doğru hareketin yedi ellilere e, gelmesiyle beraber bu hareket arkadaşlar oldukça hızlanabilir. O yüzden on altı Eylül tarihini başta olmak üzere on altı ve on yedi Eylül tarihini takip etmenizi öneriyorum. E, biliyorsunuz bizi altın ve gümüş analizlerimiz de var. Özellikle on altı ve on yedi Eylül tarihinde, özellikle on altı Eylül tarihinde gümüş ve altın tarafında hareketli bir gün olabileceğini, bir kırılım da olabileceğini hatta e, sizlere bahsetmiştik. Yani sert aşağı yukarı hareketler olabilir. İndi bindiler, çıktı çıktı indiler karşımıza çıkabilir. Bu da doları da etkileyebileceği için, çünkü altın yükselmesi demek bir miktar doların düşmesi manaya gelebilir. O yüzden yarın ve ondan sonraki günü, yani çarşamba ve perşembeyi takip etmenizi size öneriyorum. Ben de zaten takip etmeye çalışacağım. Elimizden geldiğince sizlere de durumu aktaracağız. Şimdi bizim şöyle bir yükselen bir hareketimizin olduğunu, hatta bunun da bir kamaya benzediğini kabaca daha önceki günlerde anlatmıştık ve bu kama giderek, giderek daralıyor. Bu kama daraldıktan sonra belli bir e, formasyon aldıktan sonra bir yerlerde kırılacak arkadaşlar. E, bu kırılmanın da ben e, yani on altı Eylül, on yedi Eylül kadar erken olmayacağını düşünüyorum açıkçası. Ama e, yine de yarın ve ondan sonraki günü takip etmenizi öneririm. Asıl kırılmanın sanki olacağı nokta yirmi iki Eylül tarihi olabilirmiş gibi geldi bana. Neden? Bizim bir tane e, trend temelli uzattığımız bir e, Fibonacci seviyeleri vardı. O seviyeleri de ben baktığımda denk geldiği tarihler arkadaşlar yirmi iki yirmi üç Eylül tarihinde yedi elli beşlerin görülebileceği konusunda Daha önceden de bunu anlatmış olabilirim. E, tarih olarak çok hatırlay- iyi hatırlayamadım. Geçen hafta bununla bir konuşmuştuk. Ve bakın burada bir tepe var, burada bir tepe var, burada bir tepe var. E, bu diplerden de çizdiğinizde yükselen e, kama formasyonu oluşuyor. Şurada da e, bizim direğimiz var. Bu e, yükselen kama formasyonları genelde aşağı doğru kırılma ihtimalleri daha yüksektir ama e, asla da e, illa aşağı doğru e, kırılacak diye şartlamayın kendinizi. Formasyonlar teoridir. E, bu teoriler e, her zaman gerçekleşecek diye bir şey yok ama e, teoriler açısından gerçekleşmesinin e, bir miktar daha aşağı yönlü olabileceğini aklınızda tutun. Sadece onu söylemek istiyorum. Peki aşağı kırılmalar olursa ilk başta desteğimiz neresi olacak? yedi kırklar olacak arkadaşlar. Onun altında da e, aşağıda bizim sağlam bir desteğimiz var. O da yaklaşık yedi yirmi üçlerden geçiyor. E, zaten uzun vadeli analizlerimi izleyenler bilir. yedi yirmi üçlerin altına gelmedikçe de doların asla düşmeyeceğini, yükseliş hareketini uzun ve orta vadede devam ettireceğini konuşmuştuk. Ve benim burada gördüğüm arkadaşlar, e, bakın yeşil yeşil, burada bir kararsız mum var. E, yedi kırk yedilere kadar bir düşüş olması normal. yedi kırk yedilere e, kadar e, bir düzeltme yapması burada normal olacaktır. Çünkü burada yedi ellilerde bir e, V şeklinde bir formasyon oluşturdu. Şöyle bir düzeltme, sonra da tekrardan yukarı giderse bu hareket şuradaki trendin e, tepesine yine takılacak. O trendin tepesi de belki yedi elli beşlerden geçiyormuş gibi gözüküyor. E, sanki yükseliş hareketine hazırlık yapacakmış gibi gözüküyor. Neden? Bu fiyat grafiğinden bunu sadece görmüyorum. E, indikatörler tarafına baktığımda da hem kısa vadeli hem uzun vadeli yukarı doğru gidiyor. R S I tarafında yetmiş bandını tekrardan yukarı doğru kırdık. M A C D'de henüz bir hareket yok. O da e, belki yarını bekleyecek. O yüzden günlük harekette sanki yukarı doğru harekete başlayacak gibi gözüküyoruz. Bakın bir tane daha done var. E, siyah ortalama mavi ortalama yukarı doğru kırdı. Bakın yukarı kırdığı noktalarda, yani altın kesişme diye e, benim adlandırdığım e, ortalamanın e, yaptığı bir hareket bu. Bunun daha fazla örneğini bakın buralarda görüyoruz. E, sadece burada bir yatay hareket olduğu için o kadar e, sert bir yükseliş olmayabilir ama e, ne zaman siyah ortalama mavi ortalamanın üstüne çıksa, bakın bugün olduğu gibi şurada siyah ortalama üstüne çıkmış. Siyah kırk sekiz, mavi kırk yedi. Tabii bu makas ne kadar artarsa, şu anda dar bir makas var, e, o kadar yükseliş hareketi artacaktır. E, o yüzden yarını iyi takip etmek gerekiyor diye ben düşünüyorum. Evet, günlük bazda yükseliş hareketinin e, devam ettiğini söylemiştik. Sadece Bollinger bandını açtığımızda ben bugün yedi ellilerin gelmesini e, beklediğimi dün de söylemiştim. O gelmedi. Oradan bir sıkıntı var sadece. Yarın da yedi elli birlerin gelmesi lazım arkadaşlar. E, aksi takdirde bakın Bollinger bandının üst tarafından uzaklaşmış olacağız. E, uzaklaşmak demek e, aşağı doğru sinyallerin başlayacağı manasına gelebilir. O yüzden e, o yedi elli bir seviyesine gelip gelmediğini, en azından iğne atıp atmadığını takip etmenizi öneririm. beş saatlik baza geçiyorum şimdi. beş saatlik bazda da kısa vadede bir ufaktan değinip bitireceğim videoyu.
Burada da e, yükseliş hareketinin aslında şurada yükseliş hareketi var. yedi ellilere kadar geldiğini yedi kırklardan beş saatlik grafikte yavaş yavaş şurada bozulmaya başladığını görüyorum. E, yedi kırk dokuzlar üzerinde kalmaya devam edersek e, devam ederiz ama şu an için yatay bir hareket içerisinde şu yükseliş hareketinin e, biraz dinlenme aşamasında gibi gözüküyor. Kısa vadeli Stoch R S I sanki yukarı doğru gidecekmiş gibi gözüküyor, gösteriyor ama uzun vadeli e, Stoch R S I ise e, yedi kırk sekizlere doğru bir düşüşün olacağını gece saatlerinde gösteriyor. M A C D'de o şekilde gözüküyor. Dolayısıyla çok büyük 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 bir hareket gözükmüyor beş saatlik grafikte. E, günlük vadeye dönersek e, biz yedi kırk sekiz üzerinde kaldıkça yedi elli, yedi elli iki ve sonra da yedi elli beş hareketinin e, en geç yirmi iki Eylül tarihinde gelmesini bekliyorum. Bakalım neler olacak. E, görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar, hoşça kalın.